Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Başak olanlar iki bin yirmi altı yılının tüm detaylarına değiniyor olacağım bu videomda. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz iki bin yirmi altı yılına. Yılı şöyle ikiye böldüğümüzde şans ve fırsatlar gezegeni Jüpiter yılın ilk yarısı Yengeç Burcu'nda, ikinci yarısı Aslan Burcu'nda transit olacak. Yılın ilk yarısı arkadaşlar sosyal çevre ilişkileriniz çok bereketli diyebilirim. Sosyal bir kelebek olma etkisini çok yoğun hissedeceğiniz bir etki sunuyor. Arkadaşlar, bunlarla olan ilişkiler, buradan destekler görmek, bir kulüp, dernek, parti, parti gibi böyle bir vakıf, bir kalabalık kitleye dahil iseniz, bu kitleye dahil olmanın getirdiği fırsatları hayatınızda deneyimliyor olabilirsiniz. Referanslar, güçler hayatta büyümek adına size çok fazla destek veriyor olabilir. Bu süreç hayattaki umut ve isteklerinizin yeşermesi adına yine güzel bir zaman dilimi. Bir umudunuza ulaşmak, bir ünvan sahibi olmak niyeti içerisindeyseniz buna da çok kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Artık uzman oldum, artık doçent oldum, artık hani bir şey oldum, ismimin önünde bir ünvan var artık. Etkisini çok fırsatlarla sunan bir zaman. Burası genelde böyle statüyle ilgili böyle bir alkış alma, bir takdir edilme, bir artış durumu verebiliyor. Sonrasında otuz Haziran'dan sonra yılın ikinci yarısı Jüpiter biraz kapalı bir noktada transit olacak. Daha böyle kendi içimde huzurluyum, mutluyum, kendi içinize, kendi inzivai alanlarınıza döneceğiniz, biraz tatil modu etkisi verebilir. Böyle bir emekliymişim ve hani artık tatil moduna geçmişim etkisi yine size verebiliyor. Hayatınızın hangi dönemindeyseniz tabii ki bunu ona göre değerlendirmekte fayda var. Burası yılın ikinci yarısı. Böyle evde, inzivada, daha tatil modunda, daha az efor, daha böyle sakin ve dinginliği arıyor ve buluyor olabileceğiniz bir zaman dilimi. Jüpiter böyle kapalı bir noktada ilerlerken kişinin hayatında içsel huzurunun önemini fark edeceği, içsel huzuru ile ilgili böyle kişisel gelişim kitapları okuma, psikoloğa gitme vesaire gibi durumlara daha talepkar olacağı bir etki de sunuyor. Eğer evli bir bireyseniz eşinizin iş hayatı ya da sağlığı ile ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. İşinde bir büyüme, bir yol kat etme durumu verebilir. E, ya da böyle sağlıkla ilgili bozulduysa sağlığı, burada sağlığın şifalanması adına yine çok güzel bir etki zamanı. Yılın ikinci yarısı biraz daha bu etkilerle gibi gözüküyor. Sonra yılın dört tane tutulması gerçekleşiyor olacak. İlki Kova ve Aslan ekseninde, diğeri ise Başak ve Balık ekseninde. Şimdi ilk tutulma ekseni on yedi Şubat'ta Kova burcuyla başlıyor olacak. Bu sizin biraz iş koşullarınız, iş sorumluluklarınız, sağlığınızla ilgili konularda önemli kararlar veriyor. Kişinin sağlığı, iş koşulları, burada bir takım düzenlemeler ve yeni niyetleri olabilir. Ruhsal yanının gölge taraflarını yüzleşiyor olabilir. Ve burada artık ruhuna daha iyi gelecek ortamlar, kişiler, kitaplar vesaire burada bir etkileşim durumu verebiliyor. Zaten kendinizi iyi hissedeceğiniz limanlara daha çok çekileceksiniz. Özellikle yılın ikinci yarısı ki burada zaten tutulmalar da bunu çok tetikliyor olacak.
Diğer tutulma ekseni olan Başak Balık ekseni ise ilişkileri biraz mercek altına almış gözüküyor. Özellikle bedeniniz, sağlığınız, ilişkiler. Çünkü sizin burcunuza gerçekleşiyor. Ve bedeninizle bağlantılı olarak sağlığınızla ilgili konularda hasır altı yaptığınız gündemler artık daha fazla büyüyor ve bir çözüme kavuşması gerekiyor olabilir. Artık bir çözüm gerekiyor olabilir. Artık bir şekilde onu halletmek gerekiyor olabilir. İşte bu etkileri çok tetik. üç Mart'taki ay tutulması direkt sizin burcunuza gerçekleşecek. Bedeniniz, sağlığınızla ilgili artık bir kapanış var. Belki bu bir hani bir cerrahi müdahale yapıyor, artık daha şifalı bir döneme geçiyor olabilirsiniz. Ya da hayatınızla ilgili artık bir sayfayı kapatıyor ve yeni bir sayfa açıyorsunuz. İşte üç Mart'taki ay tutulması bedeniniz, toplumdaki intibanızı ilgilendiren bir sayfayı kapatıyor ve yepyeni bir sayfa açabileceğiniz bir etki oluşturuyor. Bu manada çok önemli bir e, tutulma. Ve kişinin hayatında e, önemli kararlar alıyor artık. Hani böyle bedeniyle ilgili ya da böyle toplumsal intibasıyla ilgili olarak. Bekar bireyler için bir evlilik tetikleyici unsuru bu aynı zamanda, evlilik ve bununla bağlantılı belki bir tetiklenmeyi ya da evleneceğiniz insanla tanışmayı ya da o insan kaderinizde yoksa artık yol ayrımına gitme etkisi de verebilir. Artık yollar ayrılıyor. Yepyeni süreçler her iki kişiyi bekliyor olabilir. İşte bunun tetiklenmesini oluşturacak önemli bir zaman dilimi. Keza yirmi dokuz Ağustos'taki ay tutulması da yine ilişkilerinizi mercek altına alınıyor ve önemli bir kararı vereceğinizi söylüyor. Devam mı artık yoksa yol ayrımı mı gibi böyle ya sözden nişana düğüne bir tık öteye taşıyorsunuz ya da artık yol ayrımı gerçekleşiyor olabilir. İşte bunları biraz yoğun hissedeceğiniz tetiklenmeler oluşturuyor. Retrolara geldiğimizde ise iki bin yirmi altı yılında üç Ekim ve on üç Kasım. Şimdi hem Merkür hem Venüs aynı anda ikisi de aynı noktada retroda olmuş olması ve çok rastladığımız bir durum değil. Akrebin sekiz derecesi ile terazinin yirmi iki derecesine kadar geri hareketli olacak. Bu da sizin için önemli çünkü finansal kaynaklarınızla ilgili hata payınızın arttığı bir zaman. Gelir gider dengeniz, yatırımlarınız, finansal konularda çok daha dikkatli, daha temkinli olmanız gerekiyor. Biri para istedi, buna para verdiniz, o para gelmiyor olabilir. Ya da birilerinin parasal konularda ya da duygusal konulardaki o alışveriş dengesinde bir bozukluk olabilir, bir bozulma gerçekleşiyor olabilir. Hep siz emek veriyorsunuz, karşı taraf hani o alma verme dengesini çok koruyamıyor olabilir gibi durumlar yaşanabiliyor. E kardeşler, akrabalar, buradaki ilişkileriniz de yine biraz daha hani böyle mercek altında, e, ilişkilerde problemler olabilir. Kardeşinize para verirsiniz, alamazsınız gibi durumlar olabilir. Hani en nihayetinde finansal konuları çok daha dikkatli ele alınması gereken bir zaman. Yakın akrabalarla ilgili böyle etkileşimler size e, belki birileriyle küslükler, gönül kırgınlıkları gibi durumları aktive edebilir. E, o yüzden dikkatli olun derim. Genel etkileriyle bu şekildeydi iki bin yirmi altı yılı. Umarım böyle güzel enerjiler sizinle olur. Çok mutluluk, keyif, huzuru deneyimlersiniz. Olumsuz öngörüler sadece olumsuzda kalır, yaşanmaz ya da farkındalıkla aşılır bir şekilde.
diyorum. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz, bir de yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.